Evet, M S U sınavı için geldik. Burayı şu anda geziyoruz. Nerede bizim bloğumuz? Güvenlikçi abi bize tarif etti. Geleceğiz.
Bahar. Evet arkadaşlar, beni takip edin.
Şimdi gidiyoruz, evet.
Ceylin yolda gelirken diyor ki işte kanka sürekli seninle dağ tepe geziyoruz biz diyor. Bu şekilde geziyoruz.
Şöyle geziyoruz.
Bir askeri uçak. Jet.
Burası bu kadar boş olduğu için rahat rahat konuşuyoruz bu arada.
Evet, rahat rahat konuşuyoruz. Kimse yok çünkü ama pazar günü çok kalabalık olacak.
Yoksa yoksa alt yazı eklerdir falan.
Zorbalıyor beni. Yo, ben insan içinde de konuşurum ki. Yürümeye devam ediyoruz.
Evet, bir şey fark ettik. Kampüs içi seferler de mevcut sanırım. İlçe, konum <laughs> olarak, ulaşım olarak çok kolay.
Şurada bir tabela var. Merkezi derslikler yazıyor.
Hemen onu okuyalım.
Buradan gireceğiz herhalde.
Ve laboratuvarlar diyor. Ha, adam dedi ki karşınızda kalıyor dedi. Şu kırmızı binadan bahsediyor galiba.
Galiba.
Merkezi İktisat <laughs> Merkezi İktisadi Bilimler şeyi nerede?
Düşünce. Orada bir ay çamura girdik kanka, Allah kahretsin. Bak şurada da tabela var, onları okuyalım. Böyle insanlar yürüyorlar.
Ve hani şu derslikler olarak şöyle söyleyebilirim. Öyle çok büyük bir sıralamalar yapmamıza gerek yok.
Evet.
Ama meslek kazandıracak gibi geliyor yani.
Değil mi? Bence de. Yani kötü bir okul değil.
Ortalama yani, anladın mı? Birazcık çalışan giriyor gibi bir şey. Buranın psikolojisi de varmış.
Geldik de burası çok ıssız bir yer. Niye kimse yok burada? Bilmiyorum, koymayacağım. Ama İdari Bilimler Fakültesi'nin ayrı bir E bloğu mu var acaba? Olabilir mi?
Şimdi onu araştıracağız kanka.
Yetkili var mı? Evet, hallettik arkadaşlar.
Gelemeyiz. Bulduk, burasıymış.
Mutluyuz. Burası. Ceylin zaten on saattir, yani dersten beri sürekli araştırıyor, haritalara bakıyor.
Başardık.
O olmasa ne yapardım bilmiyorum. Çünkü ben bu konuda biraz cahil ve üşengecim.
Ama eğer tek olsaydım da belki girişken olamazdım. Bir, ya birbirimizi tamamlıyoruz.
Yo, birbirimizi tamamlıyoruz.
Gerçekten.
Yay! Kapat gözünü, güneşe yüzünü çevir. Tüm negatifliklerden arın. <laughs> Biz Ege havası istiyoruz birazcık.
Evet. Ya da Eskişehir, Ankara.
Ya da İtalya. <laughs> Ee, şey diye giriş yapalım. Selam canlar.
Var ya, bizi derler ki.
Ama çok tatlı bir anı bırakmıyor muyuz? Evet.
Evet. Zaten amacımız anı.
İnsanlar, öğrencileri, buranın öğrencileri e, çok farklı. Arkadan gelenler var mesela.
Kapalı spor salonu yüzme.
Şunlara bak. Şunlara bak. Hani?
Çok şurada yazıyor. O şekilde kendinize iyi bakın.
Kanka yandaki fenci, soldaki felsefik, böyle bir arkadaşlık bence o.
Evet.
Bakın hemen.
Görüşürüz hadi.
Doğru. Kanka o hiç anlamadı ki. Spor salonunda.